Caftan, aile dostu kaynak yönetimi oyunu Chipper and Sons Lumber Co'nun karakterlerinin korkutucu animatroniklere benzemesi nedeniyle eleştirilmesinin ardından ilk video oyunu fikrini ortaya attı. Ve bu oyun şu anda hepinizin bildiği oyun olan F N A F'tı. Aynı zamanda Caftan bu yolda yanlış adımlar da atmadı. Birçok stüdyo ile ortaklık yapmaya çalıştı. Bu sırada döneminin birçok içerik üreticisi F N A F'ın videolarını çekmeye başladı. Oyun hızlı bir şekilde yükselişe geçti. Oyun popülarite kazandıkça Scott'ın biraz götü kalkmış olacak ki oyunun ikincisini doksan beş gün gibi kısa bir sürede çıkardı. Bu oyunda önceki gibi büyük bir kitle tarafından oynandı ve sevildi. Ayrıca bana sorarsanız bence F N A F Security Breach'ten sonra en çeşitli F N A F oyunu F N A F iki olabilir. İşler çok iyi gidecek gibi görünse de hayır, öyle olmadı. Ortada bir oyun vardı fakat hikayeyi ben mi yazacağım amına? Scott hikayeyi nasıl devam ettireceğini bilmiyordu. Bu sırada üçüncü oyunun çıkışından sonra fan kitlesi devreye giriyor. F N A F o kadar popülerleşti ki Türkiye'de Rubin Quick gibi kanallar da oyun hakkında video yapmaya başladı. İnsanlar teoriler yüzünden birbirlerini öldürecek duruma geldiler. Seneler iki bin yirmi üçü gösterdiğinde ise FNAFtuber olmak, yani F N A F videoları çeken biri olmak bayağı popüler oldu. Ve aralarında işlerini kaliteli yapanlar da olsa da birçoğu bok gibi desek yalan olmaz. Bunlar arasında ben de vardım ve bence en bokta olanı da bendim. O zamanlar çocuktum. Abi de söylemeden geçemeyeceğim. Oyunda bayağı bir easter egg var. Yani ben eklemedikleri kalmış oyuna. Mesela F N A F üçteki posterlere tıklayarak belirli mini game'lere girebiliyorsunuz. Fakat hikaye katkısı var mı? Bana sorarsanız hayır. Çünkü mini game'lerin birçoğu yarım kalmış. Aslında F N A F'ın asıl sorunu da bu. Ne kadar yeni F N A F oyunu çıksa da genelde hepsi yarım bırakılıyor ve o boşluğu götten sallanmış teoriler dolduruyor. F N A F dediğimiz oyunu zaten fanlar ayakta tuttu. Bana gelip zaten her oyun fanlar tarafından ayakta tutuluyor derseniz size başarılı olup hikayeli bir oyun örnek gösterebilirim. O oyunda Poppy Playtime. Hikayesini anlamak zor fakat en azından oyunun hikayesini fanlar tamamlamıyor. Oyunun yapımcıları tamamlıyor. Tabii ki fanların salladığı teoriler de var ama bunların neredeyse yüzde doksan dokuz doğru çıkmadı. Bunun sebebi de kalan yüzde birlik kesimin mantıklı teoriler atması ve bu teorilerin oyunun yapımcısının fikriyle aynı olmasıydı. Yani Poppy Playtime'ın yapımcısı gidip fanların teorilerini alıp şılap diye oyuna eklemek yerine kendileri bir hikaye oluşturdu. Hala benim dediğimi anlamadıysanız sizi şu görselle aydınlatabilirim. Eğer hala anlamadıysanız zekanız bir maymundan daha düşük demek. Ama cidden F N A F'ın bu yarım kalmış hikayesini sadece FNAFtuber'lar tamamladı. Oyunun mini game'lerin hepsini birbirine bağlamak için kendilerinden fikirler ortaya attılar ve tada, karşınızda her ay değiştirilen F N A F lore'u. Tamam, ben bu oyunu bu kadar gömdüysem F N A F neden sevildi? Aha da bu piç. Springtrap F N A F hikayesinin temelini atmış bir karakter ve bu karakterin fan kitlesi o kadar fazla ki gerçekten size anlatamam. Bence F N A F'a başlayan kişilerin birçoğu bu karakter sayesinde başladı. Şimdi gelelim asıl sorumuza. F N A F başarılı mıydı? Eğer bana soracak olursanız F N A F başarılı bir oyundu. Fakat F N A F'ın başarılı olması F N A F'ın bir hikayesi olmadığı gerçeğini de değiştirmiyor. Evet, belki de şu anda F N A F'ın yarım yamalak da olsa bir hikayesi var. Fakat bu oyun ilk çıktığı zaman herhangi bir hikaye falan da planlanmamıştı. Oyunun hikayesini tamamen fanlar oluşturmuştu. Yani F N A F'tan daha iyi olan korku oyunları da var. Mesela Poppy Playtime veya Resident Evil. Bu oyunların hikayesi gerçekten derin ve anlaması da zor. Fakat ikinci kere söylüyorum. En azından oyunun hikayesini fanlar tamamlamıyor. Yani affedersiniz ama sizin F N A F diye övdüğünüz oyun sadece yarım yamalak bir hikayeden ibaret.
Evet, yazdığım metinde çıkışı koymayı unuttuğum için çıkışı şu anda alıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer daha fazla bu tarz video istiyorsanız lütfen emeğimin de karşılığını almam için like atıp abone olmayı bana çok görmeyin. E o zaman bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.